Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kutu açıyorum. Arkadaşlar inşallah karakter çıkar. Amin diyorum ve açıyorum. Sesini de aç. Ay yok, ses dursun. Açtım. 2 yazdı. Arkadaşlar çıkmayabilir. Penny geldi. Carl geldi. Başka bir şey gelmedi. Neyse arkadaşlar, tamam. Arkadaşlar bu arada ismimi falan göstereyim şuradan. Şöyle kamerayı şu şekilde tutabilirsek. Arkadaşlar ismim bu. Eğer şeyse yani çok merak ettiyseniz işte ismim bu arkadaşlar, Levi. Arkadaşlar bu kanal benim YouTube kanalımda işte arkadaşlar Mortis var. Savaşçılarımı göstereyim hatta. Bu benim Brawl Stars hesabım. Herkes çekiyor diye ben de çekmek istedim. Discord hesabım da var. Onun linkini koyabilir miyim bilmiyorum. Bu videonun altına koyacağım düşünüyorum muhtemelen. Arkadaşlar bu arada hemen hızlıca bir like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Beni birçok kişi izliyor ama kimse abone olmuyor diyorum. Yani öyle düşünüyorum. Öyle düşünmemem için lütfen arkadaşlar herkes abone olsun, izlesin, like atsın. Videoları kaçırmayınız. Bütün videolarımı Discord hesabımla açtığım sunucudan herkes katılabilir. Sunucu açacağım. Katılması için zaten linki bırakacağım demiştim. Şurada arkadaşlar şu an 18 savaşçım var. Görüyorsunuz. Yavaş yavaş göstererek bakın. Video biraz kısa olabilir ama böyle istedim. Yani arkadaşlar bana çıkmayan tek savaşçılar bunlar. Mortis'i daha dün çıkardım. Videosunu çekip atsaydım belki güzel olurdu. Ama yok. Şurada normalde oyunda 6 tane gizemli var diye biliyorum. Destansılar zaten bunlar. Hiç destansı çıkmadı bana. Çıksa gene mutlu olurdum ama Nani çıksa mesela güzel olur. Ya da mesela Mr. P çıksa, Max çıksa hepsini isterim ve bunu yapmak için uğraşacağız, edeceğiz. Her şeyi yapmak istiyorum. Arkadaşlar bir oyuna girelim diyesem Mortis'le nasıl oynuyorum bir bakalım. Şuradan. Ben bu arada şu an Mortis'i almak için o kadar çok uğraştım ki mega kutudan çıktı. İnanılmaz. Akşam en son şarjım bitene kadar 15 kala İnternet çekmiyor bu. Neyse Jackie gel Jackie. Sakın ölmeyeceğim. Ölmemem gerek. Çünkü ben Büyük Hasan Faruk'um. HFK09 diye kendime bir kod adı buldum. Bunu Discord'da görürsünüz. Adım HFK09. Bazı YouTuber'ların çoğu böyle kod adları kullanıyor. Mesela bazıları var. Kullanıyorlar. Yanlış yaptık. Kaç. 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 Tekte kaç. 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 Oy arkadaşım öldürdü. Geliyor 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 geliyor. Oo.
Kaç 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 kaç. Allah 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 Allah. Kaç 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 kaç. Geliyor geliyor geliyor. İnternet işareti neden var? İnternet işareti neden? Bu arada görüyorsanız söyleyin. Görmüyorsanız da söyleyin. İnternet. Oo, nasıl dondu? Abo arkadaşlar. Oh oh oh. Oo, kazandım. İnternet işareti olsa bile kazanılıyormuş demek ki arkadaşlar. Bunu bilmiş olun. Kazandık. Kesinlikle mis gibi bir kazandık. İlker Pro. Eğer bu videoyu izliyorsan like atmayı ve abone olmayı unutma. Brawl Stars hesabını gördüm. Ve arkadaşlar birazcık daha yaklaştık. Artık hep birlikte benim Discord hesabımdan Clash Royale oynayabiliriz. Brawl Stars oynayabiliriz. Ve benzeri Minecraft'ta devam edebilirim isterseniz. Discord hesabıma gelin ve birlikte oynayabiliriz. Bu arada size son oyuncunun indirme linkini de atmak istiyorum arkadaşlar. Eğer bu videoyu atamazsam çok üzgünüm. Ama bence atacağım diye düşünüyorum. Atarsam zaten görürsünüz. Lütfen arkadaşlar, lütfen hızlı bir şekilde like atın ve abone olun. Hadi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 dedim ve bu saniye içerisinde videoyu durdurup like atan herkese çok teşekkür ederim. Atmadıysanız zaten haberdar değildiniz. Ben daha söylemeden başladım. Evet arkadaşlar, tablet kapandı. Şimdi şöyle çekelim. Arkadaşlar şimdi şu şekilde tablete şöyle göstereyim neden bir şekilde. Arkadaşlar şimdi videoyu hızlı hızlı bir like atarak bitirebilirsiniz. Lütfen arkadaşlar abone olmayı unutmayın ve bütün her şeyi beğenin. Şu anlık yüzümü göstermeyeceğim. O yüzden kamerayı kapatıyorum. Eğer yüzümü görürseniz bilmem artık. <laughs> Yüzümü görmenizi şimdi istemiyorum ama mesela bir yıl sonra falan belki. Sıkılmayın sakın. Bekleyebilirsiniz. Bu sizin için zor bir şey de değil zaten. Bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Size güveniyorum. Bir yıl bekleyin veya 2 yıl. Her türlü yüzümü gösterebilirim. İstersem yarın, istersem bugün. Bugün değil ama yarın olabilir. Arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen sizleri çok seviyorum diyorum ve görüşürüz diyorum. Arkadaşlar hoşçakalın. Like atın, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Hoşçakalın.